Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ne köşküm sarayım, ne servetim var, ne malım ne mülküm, ne şöhretim var. Sana bir saltanat vaat edemem ki, yalnız seni seven temiz bir kalbim var. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim.
Hakkı Bulut ben buyum. Evet, kaçıncı dakikada bıraktık şarkıyı? Evet, Hakkı Bulut ben buyum.
Geçip gitsin, zaten gülmek yasak bana bu dünyada, zaten gülmek yasak.
Evet. YouTube'da paylaşıyoruz Vine olarak. Tamam mı arkadaşlar? Vine olarak paylaşıyoruz. Evet. Ben Bekir. İzninizle arkadaşlar. Ben Bekir. Buradan belli oluyorsa olur. Evet, bakın buradan belli oluyor. Heh. Bakın ben Bekir. Evet. Ben Bekir. Hadi görüşürüz arkadaşlar.